Sevgili dostlar, şu anda birazdan evden çıkacağım ve aracın içerisi tam 65 derece görüyorsunuz. Evden çıkmama 7-8 dakika, belki 10 dakika var. Klimaya giriyorum. Klimayı açık hale getiriyorum ki 65 dereceyi birazcık soğutalım. Çünkü dün bu kadar sıcakta arabanın içerisine bindiğim zaman arabanın bütün güvenlik ekipmanları ısıdan kaynaklı çalışmamıştı. Şimdi birkaç dakika içerisinde duracak. Saat 13.03. Şilacık görüşürüz. Bir tavuk koymuştum. Tavuğu devirmiş, geri kalan yemiş. Bütün tavuktan kalan parça bu. Hoşça kal. Ama beni sevmiyorsun sen bugün. Hadi güle güle. Böyle bir güzel ZES makinesi seveceksin. Güzelim diyeceksin. Ona param var ver elektriği dersen vermez. Aratır çağrı merkezini, reset attırtır. Ama böyle güzel güzel makineyi bir seveceksin. Oo kuzum benim diyeceksin. Aynı benim Şila'yı sevdiğim gibi o zaman. Yoksa ben bile Şila'ya bir anda gittiğim zaman havlıyor yani bana. Arkadaki etiketlerde garibanın yüzü gülür mü? Türkiye, made in, bir selektör atsana biri bitirdin. Devran dönüyor. Eyvallah koçum. Güzel espri. Sevdim. Gittiği yerde uzun yola çıkmak güven, özveri ve tecrübe ister. Bu üçünü <laughs> yapmazsanız.
Tek seferde hepsi oluştu.
Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Muhteşem bir günde acayip işlerimiz var. Oraya değineceğim ama araba tam 11 dakikada 66 dereceden 30 dereceye düştü. Şu sesi duyuyor musunuz? Bak. Yaldır yaldır benim için çalışıyor garibim. Akılsız başın cezasını Tesla'yı şey çekermiş, el parmaklar çekermiş. Ama bugün oh çiçek gibi arabanın içerisi. Yalnız dostlar %90'a kadar şarj etmiştim aracı ve %4'ünü 15 dakika içerisinde bitirmiş, 65'ten 60'a düşürebilmek için. Hiç de az yakmıyor şey anlamında, kabin koruma ve nasıl diyeyim size böyle yüksek sıcaklık. Aslında doğru olanı arabaya binip arabanın camlarının açılıp bir içindeki havanı şöyle üflettirilip sonra klimanın açılması. Ama işte keyfimize, kahyamıza zeval gelmesin diye böyle güzel bir özellik göstermek istiyorum. Otomatik klimada bunu böyle yaptığın zaman içerisi artık soğudu, ona göre hareket et. Ortalama hareket et. İçerisi hala çok sıcak diyerek de ayarladığınız dereceyi ona göre hazırlayabiliyorsunuz. Bu da bence çok otomatiğin içerisinde olmayan bir şey. Bu da benim parfümüm. Parfümüm çok ısındığı için buraya koyuyorum. Parfümlük bölümü olarak. Sağa sola kaysa da bir oradan o tarafa doğru. <laughs> Sevgili arkadaşlar, prensip gereği hiçbir zaman Bu arkadaşlardan şey yapmam. Yapma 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 istemiyorum. Bu arkadaşlardan bir yardımda bulunmam prensibimdir. Su satanlardan çocuksa yaptırmam. Çünkü biz bu beslemeyi yaptığımız sürece maalesef bitmiyorlar değil. Sistemin onlara bakmasının gerekliliğini yapıyor. Onların da bir yani yokluktur vesairedir. Annesi ileride bunları buraya şey yapıyor. Su satsa da almam. Çorap satsa da, kalem de satsa almam. Enginciğim ne olacak ki sanki diyebilirsiniz. Yani sen de ne kadar işte ne diyeyim acımasızsın vesaire. Ya acımasızlıkla hiçbir alakası yok. Bizler, sen, ben, başkası verdiği sürece anne ve babaları onları bu şekilde çalıştıracaklar. Çalışmaya ihtiyaçları olabilir. Gerçekten çok zor durumda olabilirler. Hırsızlık mı yapsın Engin? İşte ne güzel işte. Arkadaşlar, bir çocuğun çalıştırılması suç. Çocuk işçi çalıştırılması suç. Onu geçtim. Bu güneşin altında bir çocuğun burada olması suç. Gerçekten burada devletimizin, ben bu arabaya bir MTV ödüyorum. Bu devletin bize ki bence çok da iyi sosyal yardımları var. Şu anda politikaya girmek için söylemiyorum ya da keşke bitirilse, bu zor durum azaltılsa. Şimdi o taraf ayrı bir konu. Ancak burada buna yardım etmek ayrı bir konu. Hiçbir zaman yani aklımda şurada 20 lira, 50 lira, 100 lira hazır olsa bile vermedim dostlar. Bu 20 yıldır bu şekildedir. Çok önce karar vermiştim. O yüzden içimde en ufak bir vicdani sızlamam olmaz. Volmar'a geldim. Volmar kim? Volmar benim canım dostlarımın yeri. Bir Volvo servisi. Otoservis, Castrol. Şimdi maşallahı var. Serdar abi doldurmuş yine. İzmir'in değil, İstanbul'un değil, Türkiye'nin en iyi Volvo servisidir bana kalırsa. Hatta abartıyor olabilirsiniz diyebilirsiniz ama Volkar'mış, Arkas'mış, yetkili servislerden daha iyi hizmet alacağınız bir noktadır. Ne kadar ciddi ve dikkatli harcama yaptığımı biliyorsun. Arkadaşım oldular ama mükemmel hizmet verdikleri için arkadaşım oldular. Şimdi gelelim, arabamızı değiştirdik ama neticede dostluk baki. Benim hala duran elimde yaklaşık 400 bin kilometreye gelmiş bir Volvo C30 arabam var. Ve sadece ilk 2 senesinde yetkili servislere götürdüm. Ondan sonrasında tamamıyla Serdar'la Kemal baktık. Çözülemeyen bir sorunumu bilimsel yöntemlerle, analizle, hesap kitapla çözüp aracımı bana çok ekonomik bir şekilde teslim etmişlerdi. O günden beri de sadece hep buraya getirdiğim için yağ, su, filtreler ve yapılması gereken bakımlarla kullanıyorum. Aracım İstanbul'dan İzmir'e hala 170 kilometre, 165 kilometre sabit hızlarla gelebilecek kadar diridir. Hem bir selam vereyim hem de aklımda bir proje var. Onu paylaşmak için şimdi içeri gidiyoruz. Memiş amca ile Volvo servisindeyiz. Onlar da siyah bir model Y almışlar. Benim bir YouTube kanalım var dedi Memiş amca. Değil mi izledin?
Evet.
Simayen şey geldi. Butik ünlüyüz yani, ben ünlü bir insanım.
Evet.
Hayırlı olsun sizin de kazası belası kullanma gösterin.
İnşallah teşekkür hep beraber.
Evet.
Allah güle güle sağlıklı kullanmayı nasip etsin.
Şimdi sizde Volvo'da ne var? Hangi araba sizin?
Esat işte.
He, S60.
Engin Bey, memnun oldum Engin.
Ha. YouTube'dan devam ederiz.
Evet, dün oğlumla beraber de <laughs>
Koyarım. Oğluna söylersin o Tesla'cı çocuk çekti beni diye. <laughs>
Tamam.
Serdar abiyle birlikte parça almaya geldik. İsveç parçaları için.
Bir de kaldı çekeyim şey.
Levyeyle uçak pist moduna çıkış yaptı. Cabin crew, armed and slice crossing öndeki talimat. Canım arkadaşım hem de arabamın yarı sahibi sayılır. Volvo C30'umu 15 yıldır bakımını yapan abimdir kendisi. Öyle şey değil yani, müşterisi değilim ben Serdar abinin. Zaten arabayı kullanmasam da senede bir iki gelir çayını kahvesi içerim. Şimdi de Tesla test sürüşündeyiz. Bir ses geliyor diye kandırdım onu. Çok kalabalıktı dükkan. Kendisi müthiş bir teknik insandır yani. İyi bir yere gitmenin, iyi bir servise gitmenin önemine dair bir çalışma.
2016 yılından motor yağı 29 lira 66 kuruş litresi ve 4 litre kullanılmış. Toplamda 118 lira ödemişiz. Şu anda bu motor yağı 475 TL olmuş litresi.
Hazır gelmişken güzel bir şey göstereyim. Bakın şöyle Umut nasıl yürüyor karşıda, onu da gösteriyor ve simüle ediyor ayaklarıyla. Çok iyi ya. 3 boyutlu bir sistemde arabayı önden de bakabiliyorsunuz. Arkadaşım biraz anlatabilir misiniz neler olmuş şu anda burada?
Bu birazcık sıcağa maruz kalmış. Kokpit koruma devre dışı kalmış Tesla'da.
Evet.
Kalmaması gerekiyordu. Galiba biraz tasarruf yapıldı.
Kokpit korumayı kapatıyoruz efendim.
<laughs>
Boşuna kilowatt mı harcayacağım şeyin üstüne?
O yüzden bu PLA malzeme olduğu için çok güzel bel vermiş.
Evet.
Sıkıntı yok. Petçi basarız. Bir daha böyle bir var var.
Petçi var mı filament elinde? Evet. Ama yok, bence gayet güzel yani şey olarak. Sadece aşağıya düştü. Kanalları tutmadığı için. <laughs> Ben de diyecektim ki sana kanallarını genişletelim.
<laughs>
Bir sıcağa maruz tutayım arabada. Çeksin sonra koyarsak olur.
Yok, hiç gerek yok. Bu aslında test oldu bizim için.
Değil mi?
Petçiden yaparız bundan sonra.
Arkadaşlar hepsi Medikal'in genel müdürüyle birlikteyiz. Yarın öbür gün hepsi tesla.com. Aslında var hepsi tesla.com.
Hepsi Tesla Parts.
Hepsi tesla.com alalım mı?
Alalım, hemen alalım.
Hemen alalım. Alsana hepsi Tesla.
Hemen alıyorum.
Biz hepsi Tesla diye sadece Tesla ürünleri satmayı planlayabiliriz yani şunları. Ama güzel oldu. Biz asla kullanmadığımız bir şeyi kullandırmayız. O yüzden <laughs> şu pil tablosunu kaldırıp onun yerine bunu koyabiliriz yani şu anda.
<laughs> Hemen alıyorum.
İyi ki satışa koymamışız. Yoksa başka garanti süreçlerinden şey yapardık. Bak, karşımızda adam diyor ki bak diyor aramalarda arkadaşım eşek, Prusa, o zaten kendi şeyi.
Onu kimse geçemez.
Bu kızı için. Bu kendi için, Baby Shark kızı için, sonra ben varım. İyiymiş. Prusa'dan önceyiz.
Umut'un yanından çıktım. Şimdi diğer Umut'un yanına gidiyorum. İstanbul'dan geldiler. O Umut kimdi? Benim hani arabayı sürekli 0 kilometreye getirecek kadar güzel yıkayan arkadaş var ya, işte onlar. Ama yolda biraz maceralı gelmişler. ZES'ler çalışmadı. Bana diyor ki sen ZES'le sponsorluk mu yaptın? O kadar güzel anlatıyorsun ki bize mi garezli bunun? Yani işte kullanan var, kullanan var. Öyle kolay değil. Herkese açmaz gönlünü teknoloji. Onu seveceksin, sayacaksın. Onunla iyi geçineceksin. Yoksa yolda bırakır. Böyle bir güzel ZES makinesi seveceksin. Güzelim diyeceksin. Ona param var ver elektriği dersen vermez. Aratır çağrı merkezini, reset attırtır. Ama böyle güzel güzel makineyi bir seveceksin. Oo kuzum benim diyeceksin. Aynı benim Şila'yı sevdiğim gibi o zaman. Yoksa ben bile Şila'ya bir anda gittiğim zaman havlıyor yani bana. Şimdi Umut'la Faruk geldi. Çok rahat gelmişler.
Kesinlikle.
<laughs> Uzun, uzun yolda. Bir de benim videolarımda böyle su gibi gidiyorum geliyorum ya. 4 saatte İzmir'e vardım, şunu yaptım, bunu yaptım diye. Gelmişler. Nasıl geldiniz abi?
Elektrikli araçta şehirler arası yolculuğu herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Çok özel heyecanlar barındırıyor. Sosyalleşmenizi sağlıyor.
Diğer insanlarla, şeylerle.
Yeni, yeni tabii ki, tabii ki. ZES'i bütün kullanıcıya tavsiye ediyorum. Kendilerini aşmaları için büyük bir fırsat veriyor.
Şimdi sen avcılardan çıktın. Tam dolu pille çıktın. Aferin be, ne güzel geçtin ya. Helal olsun. Yol vermeyin tabii. Şeye geçtin, avcılardan çıktın. Nerede durdunuz? Gemlik'te mi durdunuz?
Bütün oksijenlerde durduk.
Hadi canım.
Öncelikle baktık. Bütün cihazlar çalışıyor mu? Hepsinde gerçekten cihaz var mı? Farklı marka cihazlar var mı?
Durmasak da önden geçtik, baktık çalışıyor mu diye.
Ha, iyi. Tamam. Emniyet kemerinizi takabilme şansınız var mı acaba?
Hepsine baktık.
Şimdi şeyde.
Bu araçta böyle bir donanım var mı?
Var, evet.
Süper.
Neyse abi, kaç defa şarj ettin? İstanbul'a gerçekten soruyorum bunu hepsini.
3 kere şarj ettik.
3 defa, tamam.
Ama keyfi şarj ettik.
Ha.
Çünkü bir sonraki istasyonun çalışıp çalışmadığını tam anlamayı bilmediğimiz için. ZES de bize bu şeyi vermedi, güveni vermedi açıkçası. ZES'le ilk tanışmamız biraz sıkıntılı oldu.
Şunu belirteyim, ikisi de elektrikli araç kullanıcısı, biri Tesla, biri MG ama hep şehir içinde, yani olması gerektiği yerde uzun yola çıkmak güven, özveri ve tecrübe ister.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu <laughs> üçünü <laughs> yapmazsanız, evet, hepsi güven, özveri ve tecrübeniz yoksa yola çıkmamanızı tavsiye ederiz.
Tek seferde hepsi oluştu.
Biz şimdi arkadaşlar yorulmuş, Karşıyaka'ya kumru yemeye gidiyoruz. Gidelim bir kumru yiyelim, kan şekerlerini düşür. Bir de RTÜK'lü konuşamıyorlar YouTube'a çıkacak diye, rahat rahat söve söve anlatsınlar diye ben kapatıyorum bu telefonu. <laughs> Nasıl döneceksin abi, düşünüyor musun?
Faruk'a vereceğim.
He?
Uçakla dönmeyi planlıyorum.
Faruk abi diyor ki Faruk'a vereceğim, uçakla döneceğim ben diyor. O kullansın. Mantıklı. Mantıklı değil mi? Sizce bu nedir? Böyle dikeltilen bir şey. Karşıdan karşıya geçiliyor. Ne olabilir arkadaşlar? Bakınız bisikletli ayağını koyup durmasını sağlıyor. Bisikletten inmeden. Medeniyetin başkenti İzmir burası. Sen İstanbullu.
Ben ne olduğunu gerçekten
Çok iyi ya. İşte dostlar, İzmir böyle bir yer. Değerli koşucumuz burada. Karşısındaki gönüllü 100 kişiye aynı anda fitness yaptırıyor. Önemli olan şu, bu hayatta para, pul ya da ne bileyim her şey için bir nedene gerek yok. Şurada birlikte bulunmanın bir bedeli yok. Ya da arkadaşlarla sahilde yürümenin. O yüzden siz de gelebilirsiniz. İzmir'de böyle bir güzelliğe dahil olabilirsiniz. Harikalar ya. Buradan abinin yerinde olmak isterdim yani. Müthiş. Ve saatlerimiz 11'e geliyor. Çok güzel bir Karşıyaka'yı bir güzel Bostanlı'yı hatmettik. Sonra döndük. Bir de kordonu hatmettik. Güzelce yürüdük. Ayaklarıma kara sular inmiş. Siz siz olun. Uzun zamandır giymediğiniz ayakkabınızla yürüyüşe çıkmayın. Sol ayağımı vurdu. Çok acayip vurdu. Parmağım vınk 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 yapıyor. Bir de dostlar bir fotoğrafa bakmam gerekti. Bu tişörtü vallahi hala yeni gibi duruyor. Çok güzel eski bir şey. Mavi Jeans'in bile eski logosu var. Bayağı bir yıl olmuş giyeli. Anılar gözümde canlandı. En son ben bu tişörtü Küba'da üstümdeki bir resimde gördüm. Aynı tişört Küba'da giymişim. Oraya giderken almıştım. Onu hatırladım sonra. Umut ve Faruk'la geçmişten böyle birazcık sohbet muhabbet ettik de vay be dedim. Bir gün belki de o Küba'ya nasıl gittiğimi anlatırım. Efsane bir gidiş şekli vardı. 10.000'e doğru geçtikten sonra biraz kariyerimi anlatmaya başlayacağım. O takipçi sayım artınca ben kimimi anlatacağım. O zaman söz bu Küba, efsanevi Küba gezisini de fotoğraflarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Nasıl dolandırıldım, neler kaybettim, neler kazandım, getirdiğim prolara ne oldu. Üf, acayip. O zaman ben şimdi eve doğru gidiyorum. Bayağı da yorulmuşum herhalde, 10.000 adım attım. Teşekkürler dostlar, iyi ki geldiniz. Birlikte güzel bir akşam geçirdik. Öyleyse yarın görüşürüz.